Ayberk'cim, zirve bayağı serin oluyor da şuradan ceketimi uzatabilir misin? Evet Elif bebeğim, aynen. Biz öyle bir şey söylemedik. Sen söyledin mi Ece bebeğim? Kurallara uyacaksınız ve gidip Savaş Hoca'ya isimlerinizi sildireceksiniz. Bu kadar. Siz şimdi şu adresi falan bırakın da bu aptalca şovun bedelini düşünün. Bayağı bir ağır olacak çünkü. Bugünden sonra Mavi adını official olarak yıkıklar yapabilir. Ay aşırı cringe oldum şu an. Game over. Yarın utançlarından okula bile gelemeyecekler. Okulda benden daha güzel birinin olması kadar imkansız bebeğim. Bak bu konuda haklısın. Dün gece sinirden gözüme bir gram uyku girmedi. Uykusuzluktan dolayı göz altlarımda torbalar çıkmasını istemiyorum. Senin yapacağın plan anca bu kadar olurdu zaten. Ne işim var benim cumartesi günü ormanda ya? Hiç ilgilenmiyorum. Şu andan itibaren cahile sohbeti kestim bebeğim. Biraz saflık, biraz şapşallık ve bir tutam da avanak. Bunu sana çok fena ödeteceğim Asya bebeğim. Bu kadar. Bir vanilyalı latte'ye ihtiyacım var.